Merhamet, şefkat hayatını hiç sayıyor. Vay be, ne acayip bir şey. Bakın, yavrusunu kurtarmak için aslana saldıran bir tavuk. Hayvanat milletinde bu hakikata bir misaldir. Demek merhamet ve hürmet, şefkat, muaccel bir mükafat var. Yani onu yaparken acayip bu kendi hayatını hiç görebilecek kadar ruhsal bir zevk var. Buradan baktığın zaman vay diye azap çekerken oysa o kadının dünyasında zevk, yani şefkattan e, zirve yapmış bir yapı var, işliyor. Kendimizi onun içine koyunca vay be falan, mesela şu. Aslanın ruhunu koyuna, koyunun ruhunu aslanın cesedine koysan, aslanın ruhu koyunda. E, parçalamak isteyecek, eli müsait değil, dişi müsait değil. Koyunun ruhu aslanın cesedinde. Otlamak isteyecek, aslanın ağzı müsait değil. Olmadığı gibi veya bazıları soruyor, hocam diyor Allah <laughs> nasıl merhametli diyor, eşeğe yük taşıtırıyor, zulüm değil midir diyor. Bunu soran niçin soruyor? Kendisini eşek yerine koyduğu için. Çıkıyor buradan, buradan çıkıyor, giriyor eşeğin cesedine, oradan bakıyor. Ulan bunun yükü nasıl taşıyacağım ya? Oysa Allah o ruha o cesedi uygun gördü. Birbirini tamamlıyor. Erkeklik ruhu var bende, vücudum kadın. Garip oluyor. Tamam mı? Onun için eşcinsellik aynı bu tuhaflık oluyor. Şimdi kendisini eşeğin cesedinin içine sokunca bu şey garip oluyor. Oysa eşek yük taşımaktan lezzet alır. Sen şimdi eşeğe baktın, ulan nasıl taşıyor? Oysa lezzet alıyor. Sen yeter ki zulmetme o kadar. Ha, o kadının da, o Filistinli kadının da o anda vay be diyorsun. Bu, bu ruhla, erkek ruhuyla kadın cesedine girdin. Ulan nasıl olacak ya? Olmuyor. Oysa Allah onun şefkat, muhabbetine öyle bir zirve yapmış ki kendisini unutmuş. Öyle bir lezzeti ruhani yaşıyor ki sen ömründe belki hiç yaşamamışsın onu.